Sevgili öğrencilerim, hayırlı günler. Kılıçarslan Ortaokulu olarak ben ve arkadaşlarım sizlere uzaktan da olsa eğitim vermeye devam ediyoruz. Bugün size karıştırılan iki kavramı detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Birincisi milli egemenlik, ikincisi ise milli bağımsızlık. Milli egemenlik dediğimizde ilk aklımıza gelecek resim oy ve zarf, yani halkın yöneticisini seçmesi. Milli bağımsızlık dediğimizde ise parçalanmaz vatanımız ve üzerinde gururla dalgalandırdığımız şanlı bayrağımız gelecek. Şimdi bu iki kavramı açıklamaya devam edelim. Birinci kavramımız milli egemenlik. Milli egemenlik, egemenliğin yani devleti yöneten en üstün gücün doğrudan doğruya millete ait olması demektir. Kısacası milletin kendisini yönetmesi demektir. Şimdi milli egemenliğin milli bağımsızlıktan birinci farkı şudur. Milli egemenlik ülke içinde yönetimle ilgili bir durumdur. Milli bağımsızlık ise ülkenin dış devletlere karşı hür ve özgür olması durumudur. Aynı zamanda ulusal egemenlik, milli irade, halk yönetimi, cumhuriyet, demokrasi, seçim, siyasi partiler milli egemenlikle ilgili konu ve kavramlardır. Milli bağımsızlık ise bir devletin içeride ve dışarıda başka bir devlete bağlı olmadan özgürce istediği gibi hareket edebilmesi, bağımsız vatanında yaşayabilmesidir. Az önce dediğimiz gibi milli bağımsızlık daha çok dış devletlere karşı özgür ve hür olarak bağımsız ülkemizde yaşamak demektir. Bunun yanında tutsak olmamak, köle olmamak, sömürge, manda ve himaye altında olmamak, ya istiklal ya ölüm parolasıyla Kurtuluş Savaşı'nı başlatmamız ve İstiklal Marşı'nı yazmamız ise yine milli bağımsızlık konularının içine giriyor. Yine bu sayfada da iki görsel gözümüze ilişiyor. Birincisi az önce dediğimiz gibi oy veren bir vatandaş, bu milli egemenliği gösteriyor. İkincisi ise elinde Türk bayrağını dalgalandıran bir kişiyi görüyoruz. O da yine bağımsızlığın timsali olan bayrağımızla ilgili bir durum oluyor. Devam edelim. Şimdi birkaç Atatürk'ün sözüyle hangi kavrama giriyor onu bir cevaplayalım. Birinci sözümüz, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ben milletimin en büyük ve ecdadımın en değerli mirası olan bağımsızlık aşkıyla dolu bir adamım. Ben yaşayabilmek için mutlaka bağımsız bir milletin evladı kalmalıyım. Bu sebeple milli bağımsızlık bence bir hayat meselesidir. Evet, Atatürk'ün bu sözü sizce milli egemenlik mi, milli bağımsızlık konusuyla ilgili midir?
Zaten sözün içinde cevabımız var. Bu konu burada da belirttiği gibi milli bağımsızlık konusuyla ilgili bir sözdür. İkinci sözümüze geçelim çocuklar. Hürriyetin de, eşitliğin de, adaletin de dayanak noktası ulusal egemenliktir. Evet, düşündük mü? Ulusal egemenlik ne demekti? Halkın egemenliği. Halkın kendi yöneticisini belirlemesiydi. Aynı zamanda ulusal egemenlik, milli egemenlik kelimesinin eş anlamıydı. Ulusal egemenlik, ulusal irade, milli egemenlik üçü de aynı anlama geliyor. Ve burada da belirttiği gibi bu söz milli egemenlikle ilgili bir sözdür. Diğer söze geçelim. Türk milleti istiklalsiz yaşa- yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Evet, yine Atatürk'ün bir sözü. Düşündük mü? Evet, cevabımızı verelim o zaman. İstiklal ne demektir istiklal? Bağımsızlık demektir. Zaten İstiklal Marşımız da bağımsızlık marşımız anlamına gelmektedir. Bu da görüldüğü gibi milli bağımsızlıkla ilgili bir sözdür. Kapat oğlum.